Ah, o eski soru, benzin mi dizel mi? Kırmızı köşede canlı performansı ve daha akıcı çalışmasıyla bilinen benzinli motorumuz var. Mavi köşede ise yakıt verimliliği ve düşük devirlerde gösterdiği yüksek tork ile ünlü bir iş makinesi olan dizel motor. Bir şampiyon ilan etmeden önce bu mekanik canavarların kalbine daha derinlemesine inmemiz gerekiyor. Güçlü ve zayıf yönlerini ele alacağız. Performanslarını açık yolda ve pompalarda karşılaştıracağız ve çevresel etkilerini değerlendireceğiz. Öyleyse içten yanmalı motorlar dünyasında heyecan verici bir yolculuğa çıkarken emniyet kemerlerinizi bağlayın, benzin tutkunları ve dizel meraklıları. Savaş başlasın. Otomotiv dünyasının gözdesi olan benzinli motorlar canlı karakterleriyle bilinir. Dizel emsallerine göre daha yüksek ve daha hızlı devirlenirler ve hızlı şehir içi sürüşü ve çabuk sollama için mükemmel olan ani bir güç sağlarlar. Onları motor dünyasının sprinterleri olarak düşünün. Çevik, duyarlı ve her zaman atılmaya hazır. Bu isteklilik benzinin yanma şeklinden kaynaklanmaktadır. Hızlı ve kolay tutuşur ve bu da daha doğrusal bir güç dağıtımına ve daha akıcı bir motor sesine dönüşür. Bu da özellikle keyifli sürüşün tadını çıkaranlar için benzinli arabaları genellikle sürmeyi daha eğlenceli hale getirir. Ancak bu coşkunun bir bedeli var. Benzinli motorlar hevesli olsalar da özellikle zorlandıklarında yakıt verimliliği ile bilinmezler. Benzinli motorlar hız tutkunlarının kalbini kazanırken konu yakıt ekonomisi olduğunda genellikle cazibesini kaybederler. Daha yüksek devirli yapıları özellikle dur kalk şehir içi sürüşünde daha hızlı yakıt yakmaları anlamına gelir. Yakıt için duydukları bu susuzluk, cüzdanda gerçek bir acı olabilen pompaya daha sık gitmek anlamına gelir. Ve benzinli arabalar genellikle başlangıçta satın almak daha ucuz olsa da, düşük yakıt verimlilikleri zamanla bu tasarrufları ortadan kaldırabilir. Dahası benzinli motorlar daha fazla zararlı emisyon üretme eğilimindedir ve hava kirliliğine ve dumana katkıda bulunur. Şimdi dikkatimizi genellikle otomotiv dünyasının güçlü iş makinesi olarak algılanan dizel motora çevirelim.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Dizeller uzun süredir yakıt ekonomisine ve torka öncelik verenler tarafından tercih ediliyor ve bu da onları uzun mesafeli sürüş ve ağır yük taşıma için ideal hale getiriyor.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving.
Benzinli emsallerinin aksine dizel motorlar daha yalın bir hava yakıt oranında çalışır.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit.
Yani her litre yakıttan daha fazla kilometre yol alırlar.
So sharp, so freezing, so cold.
Düşük çalışma hızlarıyla birleşen bu doğal verimlilik, onları yakıt ekonomisinin tartışmasız şampiyonu yapıyor.
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go healing. Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
Ayrıca ağır nesneleri kolaylıkla hareket ettirmeye yardımcı olan o bükülme kuvveti olan bir ton torkla doludurlar.
I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I
Bu düşük devirlerde gösterdiği yüksek tork, karavan çekmek veya otoyolda daha yavaş araçları geçmek için mükemmel olan dizellerin hareketsiz haldeyken inanılmaz derecede güçlü hissettirmesini sağlar. Dizel motorlar yakıt ekonomisinde ve torkta mükemmelleşirken dezavantajları da yok değil. Onlara yöneltilen en önemli eleştirilerden biri çevresel etkileridir. Dizeller benzinli motorlardan daha fazla partikül madde ve nitrojen oksit üretir ve hava kirliliğine ve solunum problemlerine katkıda bulunur. Bir diğer dezavantaj ise rafineleridir, daha doğrusu rafine olmayışlarıdır. Dizel motorlar, özellikle rölantide, benzinli emsallerine göre doğal olarak daha gürültülüdür ve daha fazla titreşim üretir. Modern dizel otomobiller gürültüyü ve titreşimi azaltmada önemli adımlar atmış olsa da, yine de bir benzinli motorun pürüzsüzlüğüne ve sessizliğine eşleşemiyorlar. Dahası dizel otomobiller, kaputun altındaki daha karmaşık teknolojiyi yansıtan, genellikle daha yüksek bir fiyat etiketiyle gelir. Performans söz konusu olduğunda, benzinli ve dizel tartışması genellikle tork ve beygir gücü arasında bir savaşa indirgeniyor. Daha yüksek devirli yapılarıyla benzinli motorlar, mutlak hıza ve ivmeye dönüşen beygir gücüyle ilgilidir. Bitiş çizgisine doğru zahmetsizce dört nala koşan bir yarış atını düşünün. Öte yandan dizel motorlar düşük devirlerden itibaren tatmin edici bir güç dalgası sağlayan etkileyici tork rakamlarıyla övünen motor dünyasının haltercileridir. Ağır bir yükü yokuş yukarı sarsılmaz bir kararlılıkla çeken güçlü bir öküzü hayal edin. Peki hangisi daha iyi? Sürüş tarzınıza ve ihtiyaçlarınıza bağlı. Hızlı hızlanmanın o adrenalin patlamasını özlüyor ve dolambaçlı yollardan keyif alıyorsanız, benzinli bir motor sizin için mükemmel bir eşleşme olabilir. Ancak çekme veya sollama için zahmetsiz düşük devirlerde yüksek torku önceliklendiriyorsanız veya daha rahat bir sürüş deneyimini tercih ediyorsanız, dizel motor daha iyi bir seçim olabilir. Lafı dolandırmaya gerek yok, konu yakıt ekonomisi olduğunda dizel motorlar hüküm sürüyor. Daha yalın hava yakıt oranları ve daha düşük çalışma hızları, benzinli emsallerine göre önemli ölçüde daha iyi yakıt kilometresi anlamına geliyor. Bu, pompaya daha az gitmek, daha düşük yakıt maliyetleri ve daha küçük bir karbon ayak izi anlamına gelir. Bu avantaj, dizel motorların bir galon yakıtı gerçekten uzatabildiği uzun yolculuklarda ve otoyol sürüşünde özellikle belirgindir. Yani yolculuklardan hoşlanan veya düzenli olarak uzun mesafeler gidip gelen biriyseniz, dizel bir araba size uzun vadede yakıttan önemli ölçüde tasarruf sağlayabilir. Ancak benzinli motor teknolojisindeki gelişmeler sayesinde benzinli ve dizel motorlar arasındaki yakıt verimliliği farkının son yıllarda daraldığını belirtmekte fayda var.
Turboşarj, direkt enjeksiyon ve silindir devre dışı bırakma, benzinli motorları her zamankinden daha verimli hale getiren yeniliklerden sadece birkaçı. Benzinli ve dizel motorların çevresel etkisi karmaşık ve genellikle tartışmalı bir konudur. Dizel motorlar daha yakıt tasarruflu olsa da zararlı kirleticiler olan daha fazla partikül madde nitrojen oksit üretirler. Öte yandan benzinli motorlar bu kirleticilerin daha düşük seviyelerini yayar, ancak iklim değişikliğine katkıda bulunan bir sera gazı olan daha fazla karbondioksit üretir. Yani birinin diğerinden doğal olarak daha çevreci olduğuna dair net bir durum yok. Denkleme bir başka karmaşıklık katmanı da, hem benzinli hem de dizel otomobillere göre önemli çevresel faydalar sunan hibrit ve elektrikli araçların ortaya çıkmasıdır. Bu araçlar sıfır egzoz emisyonu üretir ve yenilenebilir enerji kaynaklarına güvenir ve bu da onları çevreye duyarlı sürücüler için cazip bir alternatif haline getirir. Uzun vadeli sahip olma maliyetleri göz önüne alındığında konu sadece yakıt verimliliği değil. Bakım maliyetleri, amortisman ve yeniden satış değeri de bir arabaya sahip olmanın genel maliyetini belirlemede önemli bir rol oynar. Genellikle daha yakıt tasarruflu olan dizel otomobiller, daha karmaşık motor tasarımları ve emisyon kontrol sistemleri nedeniyle daha yüksek bakım maliyetlerine sahip olma eğilimindedir. Ayrıca özellikle dizel otomobillere olan talebin son yıllarda azaldığı ikinci el otomobil pazarında benzinli otomobillere göre daha hızlı değer kaybetme eğilimindedirler. Öte yandan benzinli otomobiller genellikle daha düşük bakım maliyetlerinden ve daha yavaş amortisman oranlarından yararlanır ve bu da onları uzun vadede potansiyel olarak daha uygun fiyatlı bir seçenek haline getirir. Ancak bu maliyetler aracın marka ve modeline, ayrıca sürüş alışkanlıklarınıza ve bakım programınıza bağlı olarak önemli ölçüde değişebilir. Peki, benzinli ve dizel motorların artılarını ve eksilerini tarttıktan sonra hangisi şampiyon olarak ortaya çıkıyor? Kolay bir cevap yok. Her şey bireysel ihtiyaçlarınıza, sürüş tarzınıza ve önceliklerinize bağlı. Yakıt verimliliğine, çekme için torka öncelik veriyorsanız ve uzun mesafeli sürüşten keyif alıyorsanız, dizel motor sizin için mükemmel bir eşleşme olabilir. Ancak daha enerjik bir sürüş deneyimi özlüyor, pürüzsüzlüğe ve rafinemana değer veriyor ve çoğunlukla kentsel ortamlarda araba kullanıyorsanız benzinli motor daha uygun olabilir. Sonuç olarak karar vermenin en iyi yolu, ilginizi çeken hem benzinli hem de dizel arabaları test sürüşüne çıkarmak ve hangisinin sürüşü daha rahat ve keyifli hissettirdiğini görmektir.